Efendim bazı uzmanlar, bazı hocalar Mart'ın ilk haftası için çok önemli ve tehlikeli diyorlar. İster istemez bir tedirginlik olur. Ne yapmak lazım? Ne şekil dua etmek lazım? Bazı hocalar, yani insanların kamilleri, kemalat erbabı, ümmet-i Muhammed'i korkutacak şeyleri asla konuşmamışlar. Müjdeli şeyleri konuşmuşlar. Yani bir hoca diyorsa ki filanca güne dikkat edin, ha o gün devrildik, Allah onu devire. Allah onu devire. Niye ümmet-i Muhammed'i korkutuyorsun? Yani keşfin, kerametin göstereceğim diye. Şimdi öyle bir hal aldı ki ben bir yazı yazmak istedim, sonra vazgeçtim. Yani o harflerle dalaşmak istemiyorum. Şimdi bu yer bilimci medyumlar çıktı ya, yarın filanca fay, öbür gün filanca fay, tarih veriyorum falanca fay. Artık öyle bir hal aldı ki istiyor ki o gün öyle olsun ki ha ben dememiş miydim desin. Bunlara insan demek mümkün mü ya? Bunlara insan demek mümkün mü? İstiyor ha, istiyor. İstiyor. Ben bir hafta içinde şu olacak. Bak ha. İstiyor ki o bu hafta içinde bir şey olsun ki ha bak ben demiştim. Yani nefsini tatmin etmek için binlerce, on binlerce insanın zararını istiyor. Böyle bir pislik işin içine düştük yani. Tabii bundan hocalar da payını alıyor. Duyuyorum yani, birine de rastladım. Filanca güne dikkat edin. Şüş. Eğer adamsan onu söylemezsin. Adam değilsen hakikaten çüşsün yani. Niye korkutuyorsun insanları? Müjde ver. Müjde ver. Çok güzel bir misal var. Bir zamanın hakimi rüya görmüş. Rüya tabircilerini çağırıyor. Her gelen diyor ki tebaanın hepsi ölecek. Tebaanın yakın dostların hepsi ölecek. Herkes öyle. Hepsini de atıyor zindana. Biri geliyor diyor ki tebaanın içinde en uzun yaşayacak sizsiniz sultanım diyor.
Aynı söz değil mi? Ama birisi adam gibi <laughs> söylüyor. Birisi kötü tarafından söylüyor. Aynı söz. Hepsinden uzun yaşayacaksın demek, çevren hepsi önce ölecek. Sen sonra kalacaksın. Doğrusu bunlar, bu şey son zamanda yani adeta demiyorum, kasten iradi olarak istiyor ki filanca gün zelzele ola ki diye, bak ben dememiştim. Allah bunların ağzını yere sürte, toprağa sürte, ben ne diyeyim yani. Kendi bir nefsini tatmin edecek diye binlerin, on binlerin, yüz binlerin zararını istiyor yani. Hiçbirine de inanmayın bunların. Hiçbirine de inanmayın. Gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. Şimdi bakın, en aşağı 4 aydır, 5 aydır o bir tane şey var. Havadan, cıvadan haber veren bir müessese var. Filanca tarih diyor. Tam tarih veriyorum. Hatta öğlenden sonra diyor. İnadına öğlenden sonra bahar oluyor ya. Dikkat edin. Kar, fırtına tipi gelecek. O gün şemsiyesi çıkan nevi yıkıldı diyor. O gün dikkat edin, %95'i ters tepiyor. O gün bahar havası oluyor. Bir defa Allah dese işler değişecek. Ha bu sene onun için kuraklık gidiyor işte. Firavun'a ne konuşuyorlar? Firavun'a ne? Allah'ın bildiğine ortak olmak istiyorlar. Halbuki yağmurun gelişini Allah'tan başka kimse bilmez. Bazı hocalar da öyle. Filanca tarihe dikkat edin. Ne var o tarihte? Yer mi dönecek? Şey mi o, zelzele mi o? Niye söylüyorsun bunu? Biliyorsan istiğfar et o güne kadar. Gözyaşı dök. Allah'ım bu ümmeti Muhammed'e merhamet et, lütfet. Aman ya Rabbi. De ağla sızla ki Allah o günü göstermiyor bize. Müjde verir gibi filanca gün bekleyin, alt üst olacaksınız. Bunların dediklerine inanmayın, yanlış hepsi.